Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Sa'd bin Ebi Vakkas'ın ama şöyle bir şey var biliyor musunuz? Çok önemli ama ha. Çok önemli. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Peygamberimizin duasını alması hasebiyle onun duası kabul. Duası kabul sahabeden biri yani. Duası kabul. Geliyorlar kendisine diyorlar ki efendim diyorlar sizin duanız kabul. Kendinize niye dua etmiyorsunuz? Kendisinin gözlerinde son zamanlarda bir görmeme özelliği var. Görmeme şeyi vardı. Diyor ki Mevla Teala'nın takdiri müracaatımından daha zevkli geliyor bana. Tekrar ediyorum. Mevla Teala'nın takdiri benim ona müracaatımdan daha ne geliyor? Daha zevkli. Dost böyle olur. Madem Mevla'dan geliyor, zevkli geliyor.
fmhaber.com.